Açıklamalar da burada az çok kendini belli ediyor. O gözle bakmakta fayda var. Ama dediğim gibi burada biraz daha kontrollü gitmek lazım. Bir ne dedik? Taban oluşumu şu anda başlamış. 46 fiyat seviyesinin tarafında. Ve hisse senedinde artık yavaş yavaş göstergeler ala doğru dönmeye başlamış. Ve burada mesela şunu dikkat edeceğiz. 50 seviyesi, 50, 50,5 seviyesi çok önemli bir direnç. Mesela burası kırılması durumunda büyük bir ihtimalle bankaların genelinde bir toplu hareket görürüz. Bu da endeksi bir anda çok farklı yerlere de götürebilir. O yüzden bankacılık sektörü biraz daha sürpriz gibi görünüyor. Bazen en çok değer kaybeden sektörlerden bir tanesi oluyor ama şu an için burada dediğim gibi 50'nin üzerindeki kapanışlar biraz daha dikkatli takip edilmeli. Kalındıkça 50'nin üzerinde kapanışlar yaşandıkça Seda burada önceki zirveye doğru yeni bir hareket başlayabilir. 58'lere doğru. Yani öyle bakmak çok daha doğru olur. Çünkü böyle bir trend başlaması yani şunu da unutmayalım. Bu seviyelerde de kalmayacağını gösterir. Onu söyleyeyim. Yani hisse senedinde çıta bir anda yükselir. Yani nedir? Gerçi birçok yatırım kuruluşu şu anda bankalarla ilgili biraz daha negatif açıklamalar, raporlar çıkarsa da bence buradaki trend farklı bir noktaya doğru gider. 58 fiyat seviyesinden sonra. Şu an için dediğim gibi kısa vadede buralar artık taban, büyük bir ihtimalle direnç seviyelerine doğru hareketlilik devam edebilir. Bence pozitif.
Peki.
Bu sektörde doğru hisselerden bir tanesi.
Şimdi İsmail Bey, Perşembe günü sizden biliyorsunuz birkaç hisse istemiştim. Sizden çok güzel hisseler de aldık. Tabii sonrasında bunları takip de ettik haliyle. Lokman Hekim, Gürsel, Deva, Sahol, Ereğli gibi bunların hepsi çok güzel gitti aslında. Şimdi ben o hisselerin tabii ki devamını istiyorum sizden. Hem izleyenlerimiz adına hem kendi adıma. Ve yayın başlığımızda olduğu gibi aslında kısa ve orta vadeli hisseler nelerdir? Şimdi sizden onları öğrenmek istiyorum. Muhakkak sizin onun için bir çalışmanız, güzel böyle bir listeniz vardır diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani zaten artık herkes az çok biliyor. Pazartesi gününe göre günleri için ekstra özel hazırlanıyoruz. Yani beğendiğimiz gerçekten böyle trend oluşturabilecek, temeli iyi olan, tekniği iyi olan, böyle hepsinin Böyle içinde barındırdığı hisseleri mümkün olduğunca bulmaya çalışıyoruz. Bugün de bayağı kabarık bir liste var. Onu söyleyeyim. Hem kısa vadede hem de orta vadeli hisseler açısından. Mesela kısa vadede yukarı yönlü yükselişin daha da devam edebileceği mesela hisseler arasında Akçansa dikkatimi çekiyor. Orada uzun zamandır bir düzeltme vardı. Son bugün haricinde mesela Cuma günü çok güzel bir tepki hareketi görmüştük. O yüzden ben bu hisse senedinin bugünkü yani pazartesi günkü bu yatay hareketini ben açıkçası olumlu buldum. Yani şimdi nereden baktığınıza bağlı. Cuma gününü yaşadıktan sonra bugünkü gibi bir hareket görüyorsanız salı gününe daha hazırlıklı olmanız gerekiyor. Teknik olarak oldukça iyi. Al sinyalleri üretmeye başlamış. Anadolu Sigorta muazzam bir bilanço, mükemmel bir bilanço. Şu anda en ucuz sigorta şirketi diyebilirim. Şimdi dikkat ederseniz konuştuğumuz hisselerin hiçbiri spekülasyona, manipülasyona alet olmamış hisseler. Yani temeli iyi olan hisseler. Yani bunları ancak arkadaşlar fonlar, portföy yönetim şirketleri alabilir. Onun haricinde diğer o tarz hisselere doğru çok fazla da yönelmemeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi özellikle de böyle kısa vadeli diyorsak mutlaka yatırımcıyı böyle riske sokmayacak temeli olan hisseler üzerinden gitmek çok daha doğru diye düşünüyorum ben. Bak Ambalaj aynı şekilde kısa vadede gayet güzel görünüyor. Yani yükselişini devam ettirecek gibi görünüyor. BİM aynı şekilde orada da kısa vadede bugün mesela geri gelmiş ama burada özellikle de 310 seviyesinin ne doğru tekrar bir hareket olursa hisse senedinde çok daha güçlü bir yukarı hareket de görebiliriz. O yüzden BİM de güzel. Mesela Bobet tarafına baktığımda bugün eksi kapatmış ama hisse senedi şöyle söyleyeyim. Hatırlarsak böyle Haziran, Temmuz aylarında bu hisseyle ilgili çok beğendiğimizi söylüyorduk.
Ve ondan sonra bir trend oluşumu gözlemlemiştik. Sonra bu hisse senedi 50'li seviyelerde bir zirve yaptı arkadaşlar. Ve bu zirve yaparken de yani bayağı ciddi bir düzeltme sinyalleri vermişti. Özellikle de indikatörlerde negatif uyumsuzluklar çok bariz dikkat çekmişti. Ve hisse senedi aslında bilançosu ve beklentileri, haber akışlarına rağmen aslında çok güçlü bir hisse ama 10. ayın başından beri hisse senedi neredeyse 2 ay, yani 1,5 ayın üzerinde bir süredir düzeltme içerisinde. Yani 50'lerden hisse senedi 35'lere, 34'lere kadar geri çekildi. Bu aslında şöyle düşünmek lazım. Ciddi bir düzeltme anlamına geliyor bu. Bu düzeltme aslında daha yukarı yönlü hareketlerin yaşanabilmesi için, daha yeni zirvelerin görülebilmesi için böyle 1-1,5 aylık düzeltmeleri iyi şirketlerde ben farklı değerlendirmeyi tercih ediyorum. O yüzden bence Bobet doğru bir hisse. Çift dip oluşmuş bu hisse senedinde ve 60 günlük ortalamanın geçtiği 37 seviyesinin üzerine kendini attığı andan itibaren burada 40-45'lere doğru seri hareketler de görebiliriz. Ve buradaki asıl şu an hedefi zaten önceki zirve seviyesi olan 50 fiyat seviyesi. Oraya yaklaşmalarda, yani 45-50 arasındaki oluşacak fiyat hareketleri bize trendin ne kadar güçlü bir yükselişe hazırlanıp hazırlanmayacağının sinyalini verecek. Ama şu an için bu hisse senedi tarafında düzeltmenin sonuna gelinmiş olma ihtimali çok yüksek. Onu söyleyelim çünkü çok soru geliyor bu hisseyle ilgili. Daha önce hatırlarsanız bir kama formasyonu vardı. Çok uzun süreli bir kama, yani geçtiğimiz yıldan gelen ve bu Haziran ayında sonlanmıştı. Şimdi burada büyük bir ihtimalle bu düzeltmeyi ben şöyle hayal etsin arkadaşlar. Yani bizim yorum tarzımızı takip edenler hemen kafasında bir senaryo canlandıracaktır. Dördüncü dalga gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Elliott dördüncü dalga. Burada beşinci dalga yükselişi başlayabilir. O yüzden bunun bir hazırlığı gibi. Yani dördüncü dalga düzeltmesi bitmiş. Burada büyük bir ihtimalle 37'nin üzerinde böyle 37 ve 42 fiyat arasında bu hisse senedi biraz sıkışacaktır. Oralara kadar gelip sonra önceki zirveyi test etmek için güç toplayacak. İşte orada biz para hareketlerini biraz daha yakından takip edeceğiz. Ama bu hisse senedi de kısa vadede ciddi bir getiri barındırıyor. Coca-Cola aynı şekilde kısa vadede yukarı yönlü hareket beklediğimiz hisseler arasında. Çimsa, Çelebi arkadaşlar, Doko, Eczacı Yatırım, Ege Profil, Gözde. Şimdi burada hisseleri sayıyorum ama kısa vadeli potansiyel hisseleri sayarken aslında biraz sonra orta vadede iyi beklediğimiz hisseler de sayacağız. Aynı hisseler de olabilir. Hem kısa hem ortada arkadaşlarımızın en azından bu noktada kafası karışmasın. Gözde demiştim. Gübre fabrikaları kısa vadede bence sürpriz yumurta gibi düşünün bunu. Her an her türlü sürpriz yapabilir ama olumsuz yönde olma ihtimali çok düşük. Yani o sürprizler olumlu yönde barındırıyor, yani potansiyel barındırıyor. O yüzden ben gübre fabrikaları, evet.
Bu gübre için konuşuyoruz bunu değil mi İsmail Bey? Tamam.
Indes aynı şekilde beğendiğim hisseler arasında kısa vadede. Koç Holding, Kafein, Lokman Hekim, Medical Park, Nuh Çimento. Nuh Çimento da çok sürpriz, onu söyleyeyim. Yani bu yılın ve önümüzdeki yılın sürpriz hisselerinden biri olmaya çok aday. Otakar, Petkim, Panelsan, Sahol, kısa vadede Şişe, Smart, TAV Havalimanları, Tezol, biraz önce onu yorumlamıştık. Türk Hava Yolları ve Teknosa. Burada kısa vadede yukarı yönlü bu endekste mesela 8200-8300'lere gitmesi durumunda bu konuştuğumuz hisseler biraz daha yukarı yönlü hareket olma ihtimali yüksek hisseler. Diğer taraftan orta vadede hisseler açısından baktığımızda mesela Alarko Carrier benim çok ilgimi çekiyor. Anadolu Sigorta, aynı şekilde Bak Ambalaj, Deva, orta vadede.
İsmail Bey çok özür diliyorum. Smart G mi Smart mı diye sormuşlar.
Smart.
Yunus Bey. Smart.
Smart.
Tamam.
Smart, evet, yok.
Orada bir karışıklık olmuş sanırım.
Smart G değil. Olsaydı zaten Smart G derdim orada. O biraz aslında güzel bir şirket ama biraz pahalı bir şirket. O biraz daha düzeltmesine devam ettirecek diye düşünüyorum. Smart dedik. Kafam karıştı şimdi.
En son Teknosa'da kalmıştık. Türk Hava Yolları, Tezol, Teknosa dedik.
Tekno, tamam. Sonra tamam. Deva diyordum ben. BİM, Deva orta vadede takip ettiklerimiz arasında. Dökta, DZGYO, Deniz Gayrimenkul,
Hı.
Emlak Gayrimenkul, E-Data, yani bunların hepsinde bilanço potansiyeli çok yüksek olan hisseler. Ege Profil, yani enteresan olabilecek hisseler arasında. Erboz, Ereğli tarafına baktığımızda Ereğli burada uzun zamandır yani 2 yıldır diyelim, yani çok zayıf bir performans gösteriyordu. Pandemiyle başlayan bir süreç vesaire, ekonomi yani sektörün daha geriye gitmesi dünyada, fiyatların geri çekilmesi vesaire ciddi bir bozulma olmuştu. Ama Ereğli bence artık yavaş yavaş böyle portföylerde ağırlığını arttırmaya başlayacağımız hisseler arasında. Hatta bizim değil, portföy şirketlerinin, fonların ağırlığını yavaş yavaş arttırmaya başlayacağı hisseler arasında girmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Ereğli'yi de araya mutlaka unutmamamız gerekiyor. İzmit Piston, gerçi çok likit değil ama teknik ve temel açıdan şu anda uygun fiyat formasyonlara sahip. Garanti Bankası, Gediz Ambalaj arkadaşlar, Gentaş aynı şekilde, gübre fabrikaları, Indes, İşfin, Kocaer hissesi, Lokman Hekim, Otokar, Petkim, Panelsan, Teknosa, Türk Hava Yolları, Ülker, Ülkerciler az çok <laughs> bilmiyorum mutlu mudur bilmiyorum ama
Muhtemelen mutlulardır.
evet, mutlu, evet, çok ciddi
Malum Cuma'dan bu yana da gayet iyi gittiği için ülkerciler şu an yoklar.
yoklar. Onlar evet, öyle görünüyor.
Herkesin keyfi yerinde görünüyor.
Türk Hava Yolları Kafein, İndes'i söylemiştik.
Evet.
Atlamak istemiyorum. Gözde oldukça iddialı olduğumuz hisselerden bir tanesi. Ciddi bir trend beklentim var orada. Diğer taraftan ODAŞ mesela bence en sürpriz olanlardan bir tanesi. Şu an en son bilançosunda neydi? İştirak satışından dolayı ciddi bir kar yazmıştı. Sonuçta kar kârdır arkadaşlar. Karın iyisi kötüsü olmaz. Ve çok ciddi bir değerlemelerde çok ciddi bir düşüş var. Yani FK 3.3 civarında, çok cazip öyle söyleyeyim. Bu şirketin iş ilişkilerine de baktığımızda ciddi farklı sektörlerle de iş yaptığını biliyoruz. Özellikle de maden tarafında, altın tarafında çok ciddi çalışmaların olduğunu biliyoruz. Ben açıkçası sürpriz yumurta gibi gördüğüm, aynı gübre gibi nadir hisselerden bir tanesi. Nasıl çok yolun çok başında Ülker konuşmaya başlamıştı. Sonra hikaye ortaya devam etmeye başlamıştı. Bilançodaki iyileşme vesaire. Burada da hikayelerin devam edeceğini düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Yıl sonu bilanço beklentisi sürpriz olabilecek hisselerden bir tanesi. Ve aşama aşama burada mesela ÇED raporu ile ilgili ben mutlaka orada farklı bir adımın daha atılacağını düşünüyorum. O ÇED raporunun, olumsuz ÇED raporunun mutlaka olumluya doğru dönüş olma ihtimalinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Ya bunlar hep potansiyel beklentiler. Çünkü bunlar oldukça da bir adım sonrasındaki senaryolar daha ön plana çıkacak. Maden, rezerv vesaire. Yani şimdi bunlar şu anda dolduramıyoruz ama içini bunu yavaş yavaş İlerleyen zamanlarda hep konuşmaya başlayacağız. O yüzden burada mesela çok ciddi bir formasyon görüyorum. Yani bu formasyon, ODAŞ'taki formasyon aslında bize önümüzdeki yıla yönelik aslında çok ciddi bir sinyal veriyor. Yani burada oluşan fincan kulp hareketi çok ciddi bir U hareketi, sonra bir fincanın kulbunu görüyoruz arkadaşlar. Bu şu demek, yani oradaki fincanın boyu kadar bir yukarı daha bir boy daha verdiğiniz zaman grafikte ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunlar burada çok ciddi para girişi de görüyorum. Yani şöyle düşünün, takasa baktığınızda en çok yoğunlaşan kurumlar, en çok takası bu takasta ODAŞ bulunduran kurumların uzun zamandır en iyi alıcılar konumunda olduğunu göreceğiz. O yüzden burada ciddi planlı bir düzeltme hareketi olduğu kanaatindeyim. Özellikle de burada 13,5 kırılma noktası. Yani bu konuştuklarımızın 13,5 kırıldıktan sonra hiçbir önemi kalmayacak. Yani artık senaryo harekete geçmiş anlamına geliyor. Konuştuklarımız adım adım artık gerçeğe dönüşme seviyesi 13,5'lar. Onu söyleyeyim. Birkaç defa denemişti ama geri geri gelindi. Şu anki mevcut seviye 11'ler çok güçlü bir dip. Buradaki taban oluşumunun ardından göstergeler yavaş yavaş ala doğru da dönmeye başladı. ODAŞ'ı da söylüyoruz. Onun haricinde yani bayağı bir hisse saydık Seda herhalde.
Evet. Ağzınıza sağlık İsmail Bey.
Evet.
Tabii ki her şeyden önemlisi benim için emeğinize sağlık. Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum, her şeyden önemlisi. Yine hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmanızı, beğenmenizi rica ediyorum. En azından vermiş olduğumuz emeğe istinaden güzel ellerinizden birer beğeni rica ediyorum. Sizin de emeğinize sağlık dediğim gibi İsmail Bey, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yayın oldu. Her hafta olduğu gibi şahane bir yayın oldu. Hisseleri sorulmayan arkadaşlar birkaç soru olmuş ancak affınıza sığınarak malum zamanımız kısıtlı. Yayınımızın amacı İsmail Bey'in bu sonuna saklamış olduğumuz hisseleri biliyorsunuz. Onların öne çıkması.